Teknofest iki bin yirmi üçe dört takım ve on buluşumuzla damga vurduk. Üniversitemizden Teknofest yarışmalarında üst üste dördüncü birincilik. Paşap El öğrenci takımımız Türk Hava Yolları Travel Hackathon kategorisinde birinci oldu. Kullanıcılara seyahatlerinin tüm planlamasını yapan Türk Hava Yolları servis ve hizmetleriyle entegreli yapay zeka botu ile birincilik ödülü. İstanbul Uluslararası Buluş Yarışması'nda bir altın ve üç bronzla adımızdan söz ettirdik. Yeni bir katkı bileşeni içeren bir ultra yüksek performanslı beton projesiyle altın madalya. Üniversitemiz ve Fibrobeton Yapı Elemanları Sanayi İnşaat Ticaret Anonim Şirketi ortaklığı, öğretim görevlisi Betül İşbilir Kula, Profesör Doktor Serkan Subaşı, Muhammed Maraşlı ve Muhammed Seyis. Bronz madalya. Termokromik özelliğe sahip elektriksel iletken cam elyaf takviyeli beton kaplama. Üniversitemiz ve Fibrobeton Yapı Elemanları Sanayi İnşaat Ticaret Anonim Şirketi ortaklığı. Profesör Doktor Serkan Subaşı, Muhammed Maraşlı ve Doktor Öğretim Üyesi Heydar Dakhampur. Bronz madalya. Otomatlar için düşük maliyetli kartezyen ürün seçme mekanizması ve kontrol kartı. Öğretim görevlisi Sabri Uzuner, Fatih Mert Çelebi. Bronz madalya, glutensiz kuskus. Doktor öğretim üyesi Emine Aydın, Profesör Doktor Duygu Göçmen. Mekatek takımımızdan Teknofest iki bin yirmi üç Robotaksi Binek Otonom Araç Yarışması'nda başarılı performans. Farklı, özgün ve katma değerli çalışmalarla değer üretmeye devam ediyoruz.